Evet, merhabalar arkadaşlar. Şöyle ceviz ağaçlarımızın gövdelerini boyadık. Bir miktarda bordo bulamacı attık içlerine. Şöyle görüyorsunuz ki hepsi bembeyaz. Mükemmel olmuş. Dün yapmıştık arkadaşlar. Dün çekmeyi unuttuk tabii ki de. Ee, bugün çekmek istedim şu an. Çünkü neden? Yaptığımız işi görmeniz için. Ee, bu aylarda oluyor arkadaşlar boyama aslında. Şöyle. Gövdelerini falan boyuyorsunuz. Böyle oluyor. Buraya tabii giremiyorum. Buraya e, ekim yapmıştık çünkü. Karpuzla şey ekmiştik. Kavun.
Bunu da göster. Gövdeleri.
Şöyle gövdeleri açık.
Peki ne amaçla gövdeleri boyuyoruz?
Hastalanmasınlar diye.
O birinci.
Ee, ondan sonra <laughs> başka ne içindi?
Bir sebebi de mesela körpe ağaçların gövdelerini e, güneş ışınlarından korumak için yapılıyor.
Aynen öyle.
Yaşı ilerlemiş ağaçlara pek gerek olmamakla birlikte sadece
Boyandı işte böyle bu şekilde.
dezenfektan açısından iyi oluyor. Tabii bordo bulamacı katmamızın da sebebi hastalıkların iyi gelmesi, hastalanmaması.
Şöyle. Aynen.
Ağaçlarımızda henüz bir hastalık yok ama biz tedbirimizi önceden alıyoruz arkadaşlar.
Siz de tedbirinizi önceden alın arkadaşlar, size tavsiyemiz. Yoksa hastalandı mı bir verim göremezsiniz. Verimli olmaz. Olmazsa hiçbir şekilde ye- yenmez yani. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, bu kural genellikle körpe ağaçlar, ilk üç dört yaş ağaçlar için çok önemli bir konu.
Şurada yeni ektiğimiz, diktiğimiz bir ağacımız da var.
Şeftali sanırım.
Şeftali. Şöyle gördüğünüz gibi işte genel olarak mükemmel bir iş başarmışız.
Evet, görüntü olarak da çok güzel oluyor. Yani bütün gövdelerin beyaz olması.
E, ceviz bahçenize girdiğiniz zaman göze bir hoş geliyor.
Bakın şurada bir tane büyük bir ceviz var. Cevizler olmaya başladı.
Evet, tarih söyler misin bugün?
Tarih bugün yedi Mayıs arkadaşlar.
yedi Mayıs.
yedi Mayıs'ta bu şekilde.
Evet, don olayından, e, kırağdan biraz etkilenmiş arkadaşlar ağaçlarımız. Yerli cins bunlar. E, tarlamızın güneye bakan kısmında e, cevizler görünüyor. Kuzeye bakan taraflarında soğuktan dolayı biraz ceviz dökülmesi olmuş arkadaşlar. Ağaçların kuzey bölümlerinde ceviz göremiyoruz. Aynı olay hep kıraya rastlıyor. Nisan ayının sonunda.
Genellikle ama hep böyle oluyor herkesin. Şöyle.
Evet, genelde hep güney yönlerinde ceviz var.
Bayadık dün. Bugün de bakmaya geldik. Beyazlamış mı beyazlamamış mı diye. Ama gördüğümüz üzere beyazlamış tabii ki de arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir şey var. Otlarımıza bakıyoruz. Otlarımıza ot ilacı atmıştık. Otlarımız da sararmaya başlamışlar zaten. Ama burada şeyler de çıkmış. Gördüğünüz üzere.
Evet, bayağı sararmış otlar.
Aynen. Evet, görüyorsunuz. Sen ne söylemek istersin aşkım?
Ben ne söylemek isterim? Ot, ot ilacı hakkında mı?
Ee, her şey hakkında.
Evet, ot ilacını fazla kullanmamak gerekiyor ama arsanın etrafına, işte muhtelif yerlerine atılabilir. En azından temiz bir görünüm sağlanır. Şurası bir gösterelim bak ne kadar güzel kurumuş. Burada ne yılan olur ne bir şey olur yani. Eski haline görseydiniz, e, diz boyundan yüksek otlar vardı.
Biz buraya ikinci ilaç attık bu arada arkadaşlar. Yeşilleri sararacak yine. <coughs>
Evet, diğer alana da gidelim ileride. Evet, bayağı sararmış. Aşağı yukarı bir hafta geçti.
Yani bayağı bir sarartmışız. Şöyle. Oo, saman gibi olmuşlar.
Evet, çok çok güzel olmuş. Evet.
Çok iyi olmuşlar.
Burada yürümek imkansız adeta şu an.
Vallahi insan korkuyordu yani yılan var mı yok mu diye ama şimdi çok iyi.
Çok güzel oldu. Evet, benim söylemek istediklerim bu kadar. Güzel bir ceviz bahçesi gezintisi yaptık.
Bugünümüzü de böyle bitiriyoruz.
Evet, abone olmayan arkadaşlar hala abone olabilirler. Doğal Hayat kanalımız yeni açıldı arkadaşlar. Doğal Hayat kanalımızda doğal yaşantıyı göreceksiniz. Köy hayatı, şehir hayatından farklı bir yaşantı göreceksiniz. Evet, gayet iyi olmuş.
Evet.
Evet, burada bitirelim.
Görüşürüz arkadaşlar.